Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Ben bugün sizlere hazırladığım modele bu 4 rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım. Ve motiflerine de pembe, krem ve açık mavi renklerini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimende yine yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desen ise desenlerden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20 veya 22 yatkınsa onunla da yapabilirsiniz. Bugünkü modelin tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hemen sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir 2 kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. Sıradakine, pardon, hemen trabzan yanındakine giriş, trabzanın yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Bu arada dilim sürçtü. Ve tekrardan aynı bölüme 2 tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve bununla beraber 4 tane pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Ben daha önce ilerlemiştim. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda 7 tane üçlü trabzan yapacağım. İlkine 3, ikincisine 4 tane arkadaşlar. Ve bununla 7.yi yapmış oldum. 7 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 7 tane zincir, 7 tane zincir yuva olacak arkadaşlar. İlk yaptığım modeli ters çeviriyorum. İlk yaptığım şu trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir 2 kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. 7 tane zincir yuva olacak arkadaşlar. 7 tane zincir çektikten sonra 4 tane zincir çekip ardından üçlü trabzan yapmıştım arkadaşlar. 2 ilmeğine son zincir ve trabzan son ilmeği, 2 ilmeğine birden giriş yapıyorum. 7 zinciri sık iğne ile bağladım buraya. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Bu işlemin aynısını tekrardan yapacağım arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane daha sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ve 3 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 4 tane zincir çektim arkadaşlar ve sık iğne ile bağladım. O sık iğne ile beraber 4 tane sık iğne oluyor. Şimdi tekrardan 4 zincir çekiyorum. 2 kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine 7 tane zincir, 6 ve 7 işlem aynı. Yine 4 tane zincir çektikten sonra üçlü trabzan yapmıştım arkadaşlar. 4. zincirde oluşan 4. ilmek ve trabzan son ilmeğine ikisine birden giriş yaptım. 7 zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrardan 4 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tığlamada hemen sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 zincir 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yine 3 zincir 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam ediyorum arkadaşlar.
Ve pırpır yaptıktan sonra tekrardan 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. 2 pırpırın arasına 3 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp bağlıyorum. Tekrardan 3 zincir, 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıp yine ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra 2 tane daha sık iğne dolgusu ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Modelin çimeni bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Şöyle göstereyim. Çimeni bu kadar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve oluşturduğum yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım arkadaşlar. İpimi öncelikle yuvaya sık iğne ile bağladım. Şimdi bu bölüme 15 tane sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar ve 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3 ve 4 tane zincir. Hemen modeli ters çevirdim arkadaşlar. Sıradaki 3 tane sık iğneyi boş bırakıp 4. ile 3.'ünün arasından giriş yaptım arkadaşlar. Ve 4 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrardan 4 zincir ve yine sıradaki 3 taneyi boş bırakıyorum. Aynı işlem 3 ile 4'ün arasından giriş yapıyorum. Sırayla arkadaşlar. Tekrardan 4 zincir, yine sıradaki 3 taneyi boş bırakıyorum ve giriş yapıyorum. Yine işlem aynı. Ve sonuncu yine ilk sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi bağladığım zaman oluşturduğum sık iğneye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir ve modeli ön yüze çevirdim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane 4 zincirden oluşan yuvayı oluşturdum. Hemen sıradaki yuvaya giriş yaptım sık iğne ile ve 2 zincir, bir kez doladım, yuvaya giriş yaptım, 2 ve 2 çektim, bir kez doladım, giriş yaptım, 2 ve 2 çektim.
4 tane ikili trabzan yapıyorum ve bu dördüncü iki zincir çektikten sonra yine aynı yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İkinci yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Ardından iki zincir. İşlem aynı, yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve 3 oldu. Bu dördüncü ve iki zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve üçüncü yuvaya giriş yaptım. Tümüne aynı işlemi yapacağım. Şöyle tekrardan bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, 3 tane ikili trabzan doldurmuşum. Şunları sökmem lazım. 4 tane doldurdum. Daha önce modeli hazırlamıştım arkadaşlar. 2 zincir yeniden ve bir kez doladıktan sonra giriş yapıyorum. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu arada pardon, 4 diye aklımda kalmış. 3 tane yapmışım. Tümüne aynı işlemi uygulayarak devam ediyorum arkadaşlar. Evet, sonuncu yuvaya giriş yaptım. Buraya da aynı şekilde yine 3 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. 3 tane yaptıktan sonra 2 tane zincir, yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi ikincisini de anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme de aynısını yapacağım. Hemen ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi sık iğne işlemiyle yuvaya bağlayacağım. Sık iğne ile bağladıktan sonra yine 15 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15 oldu. 15 tane sık iğne yaptıktan sonra tekrardan 4 tane zincir çekiyorum ve modeli ters çevirdim. Yine sıradaki ilk 3 tane sık iğneyi boş bırakıyorum. Aradan giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan 4 zincir ve yine 3 taneyi boş bırakıyorum. Aradan giriş yapıp sık iğne ile bağladım.
Yine 5 tane yuva oluşturacağım. Ve bu sonuncu, yine işlem aynı. İlk yaptığım sık iğneye giriş yapacağım arkadaşlar. Bu arada nedense giriş yapamadım. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çektikten sonra hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından 2 zincir, bir kez doladım ve giriş yaptım. 2 ve 2 çektim, bir kez doladım. Giriş yaptım, 2 ve 2 çektim. Yine 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 2 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tüm yuvalara aynı işlemi uygulayacağım. İlk yaptığım motifin aynısını yapıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de çıtı pıtı bir model oldu yine ve güzel duran bir model oldu. Yine bana göre çok çıtı pıtı ve güzel olan bir model. Çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de seveceklerdir. Ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve sonuncu yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile ardından 2 zincir ve bir kez doladıktan sonra yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 2 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 1 ve 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve çok da güzel durdu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugünkü modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ve bu arada modelimiz ütüsüz arkadaşlar, onu da belirteyim. Ütülendikten sonra tüm oya modellerinde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Modelimiz bu kadar ve ben modeli sizlere hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ara boşluğuna da ben 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar.
Ben her zaman belirtiyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da tüm videolarımda olduğu gibi iki motifin arasını dar tutuyorum arkadaşlar. Ve bunu da belirtiyorum sizlere. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Bugün de geldik videomuzun sonuna. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.